Kolay gelsin anne.
Sağ ol kuzum.
Ne yapıyorsun?
Yemek yapacağım da şunlar içinde seçiyorum.
Sana ot mu getirmişim bir sürü?
Eline sağlık, getirmişsin kuzum. Ben yaşlandım gayrı, gide yapamıyorum da. Ama çok güzel olmuş.
Daha turfan da yeni değil mi?
Nazar güzel olmuşlar. Bunlar yemek olur Yılmaz'ım.
Kaç çeşit ot var acaba orada? Onlar bize bir anlatsan.
Bunlar mı? Bunlar yemeklik oğlum.
Dur bir yakından gösterelim mi?
Göstersen de iyi olur tabii. Şunlar yemek olur. Bunlara <clears throat> bizim burada cüncülük diyor da. Şunlara. Şunlara cüncülük diyor. Şunlara.
Şu cüncülükleri bir göster. Şunlar cüncülük dediğimiz kuş ekmeği değil mi?
Şun, he, kuş ekmeği diyorlar. Cüncülük bu iş. Cüncülük diyor biz buna. Kuş ekmeği diyorlar.
He. Tamam, o birinci otumuz.
<laughs> He, yemek yapacağım oğlum.
Onu ayıralım şöyle. Tamam.
Şuna da teke sakallı diyorlar.
Şu
Çayların içinden topluyor.
şöyle bir göstersen kameramıza.
Şunlar oğlum şunlar.
Bunlar teke sakalı.
Heh, bunlar da teke sakalı.
Güzeller değil mi?
Çok güzel olmuş. Ne zaman büyümüşler hemen vakit geçmiş bu hale bayağı.
Hmm,
Nazara güzel olmuşlar bunlardan.
tamam.
Çok güzel olmuş. Yem.
O da teke sakalı.
He oğlum bunlar.
Çayırlarda, yoncalarda olur.
He çok güzel. Bunlar yemek yapılacak.
Tarlalarda.
Güzel olur yemeğe. Ben bunun içine et de koyarım. Gözüne de biraz pirinç atarım. Çok güzel olur yemeğe.
Bir yemeğini bir tarif etsene. Nasıl olur yemeği?
Bunu yemeğe temizlerik oğlum.
Hı hı.
<clears throat> Böyle temizlerik. Hı. Şöyle kötü illerini alırım.
Tamam.
Temizlerik şöyle. Ha. Ondan sonra bunu temizleyip de koyunca tahtada doğrarım şöyle.
Hı. Ispanak gibi.
Ispanak doğruyor gibi doğrarım. Hafif kaynar suda da şöyle az bir kaynatıyor gibi kaynatırım.
Hı hı.
Kemice koyuyorum, süzülüyor.
Hı hı.
Katığını pilav katığı gibi, fasulye katığı gibi yapıyorum.
Katık dediğin sosu yani.
He, sosunu yapıyorum. Eti ne oluyor ama çok güzel oluyor.
He. Soğan koyuyorsun.
Soğan koyuyorum.
Kıyma ya da kavurma koyuyor.
Kavurma koyuyorum, soğan koyuyorum, salçasını, biberini koyuyorum.
Salçasını koyuyor. Hı hı.
Sos oluyor. Bunun içine dolandırıyorum. Üstüne de biraz pirinç atıyorum.
Hı hı.
Pirinç de oluyor, bulgur da oluyor.
Hı hı.
Çok güzel oluyor yemeği.
Evet.
Hafif şöyle hafif de suyu oluyor. Çok pilav gibi olmaz bu.
Hı hı.
Fasulye yemeği gibi olur.
Evet.
Ama tadı çok güzel oluyor bunun Yılmaz'ım.
Hmm.
He, yap, bunu yapayım da Allah'ın izniyle inşallah.
O teke sakal. İkinci otumuz oydu.
Ye, teke sakallı. He.
Başka ne var orada?
Burada şunlar da tarla yemni diyor ya.
Tarla yemliklerini göster.
Bunlar, şunlar tarla yemni.
Bir yakından gösterelim.
He. Bunlar da yuhayla soğum alınıyor oğlum.
Hmm.
Yuhayla öğlenlerine içine tuz atarak yuhayla soğum alınıyor. Bunlar da çok güzel oluyor.
Onun dürümü güzel oluyor değil mi?
Dürümü güzel oluyor. Bunlar da tarla yemni diyor.
Ekşi velenlerin içinde oluyor. Sürülmüş tarlalarda oluyor bunlar.
Hmm.
Ama çok güzel oluyor.
Hmm.
Öyle kuzum.
Tamam.
Bunlar da öyle.
Onu da geçelim.
He. Şu, bu da şey işte sohum dürüm yapmalık.
Oraya koy, oraya koy yine. Dürüm.
Sohum diyor ya biz dürüm.
Evet.
Ha, şunlar da çok gevin oluyor.
Acı.
Acı marul diyorlar ama marul gibi çok salatası da oluyor bunun.
Hmm.
Yumurta haşla diyor, içine ne kaç tane haşlarsak doğruyor bunu. Yeşil soğan, yumurta bu doğruyor.
Hmm.
İçine tuzunu atıyor, toz biber atıyor. Çok güzel oluyor. Bu da güzel oluyor. Toz biberi ister atsınlar, ister atmasınlar. Gene de güzel oluyor.
Evet. Evet.
Bu da böyle. Şimdi yazın bu zaman yemek mevsimlik bunlar.
Tamam.
Bir insanın göğünü geçiyor işte.
Zaten bir hafta sonra o acır, şu yenmez acı marul.
He, acır yenmez, he, yenmez.
Evet. Tamam.
Bunlar işte alışkın olduğumuzdan bunları topluyor, yiyorlar, seviyor.
Şu kan şekerini çok düşürüyor, onu da söyleyelim.
Şu mu?
Hı hı. Yediğin zaman bayağı düşürüyormuş anne.
He.
Onu da geçelim.
Düşürüyormuş diye. He.
Çıtlıklarımıza bak.
He, cırtlıklar vardı içinde, dur.
Ağ cırtlığı bir göstere.
He, şu, he şunlar.
Senin sevdiklerini.
Bunların cili olur da tarlada olmayınca bunu herhalde şeyden yapmışsın sen.
Ucuda da var bak, şu ucuda da.
Tarlalardan ekinlerin içinde ne olur?
Tarlanın kiliden.
Onun cili olur şöyle cilli cilli çok güzel olur şöyle.
Bak burada var. Sen seviyorsun diye aldım ben.
Şöyle olur. He, ben bunları severim.
Şunları alsana, göster şunları.
He. He.
Şunu da bak. Hı.
He, bunlar cırtlık. Cırtlık diyor bunlara.
Beyaz cırtlık, ağ cırtlık.
He, gevin oluyor. Dişi olmayan insanlar bunu kolayca yer. Güzel.
Onu da yakından göstereyim.
He, şöyle.
O da dürüm yapılıyor.
He, bu da dürüm oluyor. He. Dürümü sıhım alıyor.
Şöyle bir tutsan anne.
He.
Şöyle tut. Tamam.
He, çok güzel. Çok güzel oluyor.
Tamam. Kara cırtlığımızı da gösterelim.
Kara cırtlık da şunlar. Bunlara kara koyun cırtlığı dillerdi bir çocuk gene.
Hmm.
He, kara koyun cırtlığı dillerdi Yılmaz'ım. Tabii büyüklerimiz de öyle söylerdi.
Öyle mi?
Ne güzel kara koyun cırtlığı diye şunlara. Demek ki öyle bir isim koymuşlar.
Evet.
He, bunlara.
Biz cırtlık diyor da bazı yerlerde çıtlık diyorlar.
İşte çıtlık cırtlık neyse.
Şunlar güzel. Bak şurada şunlar.
Orada var değil mi şunlar?
Aha.
Çok güzeller.
Evet.
Sohum almaya. Bunlar da salata olur.
Onu da yakından göstereyim. Dur anne.
He, bunlar da salata yaparsın. Yumurta ne doğradın mıydı içine katılacak şeyleri katıyorsun.
Hmm.
Çok güzel.
Şu cüncülük karışmış.
He, cüncülük mü?
Karıştırmaya. Evet.
He, tamam oğlum. İşte şu var. Bak çok güzel. Bunlar da böyle şimdi gider toplarlar kadınlar.
Hmm.
Artık ben yaşlandım, yapamıyorum da. Hı.
Soğum alınıyor. Tadı çok güzel oluyor bunların.
Tamam.
He. Ot tadı yani. Tat deyip de şey değil yani. <laughs> Otun tadı.
Ya eskiden yoklukta yendiği için insanlar bundan alışmışlar.
He he. Ama şimdi öyle görmüşsük ya ta temelden.
Evet.
Zamanı gelince insanın gönlü çekiyor, canın istiyor oğlum ya.
İnsanın tabii yufka ekmeğiyle değil mi?
He. Ekmeğine, yuva ekmeğine canın istiyor.
Bir de çayır yemliğimiz var orada anne.
He, he.
Çayır yemliğimizi de bir göster istersen.
Bunlar çok güzel, ne güzel bulmuşsun böyle Yılmaz.
Çeşit çeşit topladım senin için.
Çok güzel bulmuşsun çayır yemli. Ha. İçindeler onlar da, şunlar. Şunlar da çayır yemliklerimiz işte. Bunlar da yemek olur. İsteyen hem yemeğe makbul, hem soğumda, dürümde yapsak yenir bunlar.
Onun yemeği daha makbul değil mi?
Dürümde de yenir de.
Şu da çayır yemliği.
Bunlar da yemek yapılır Yılmaz'ım.
Hı.
Bu da yemek yapılır. Çok güzel. İsteyen yapar.
Onu da bir yakından gösterelim anne.
He, bunu da yap. Bak, bak yakından yap. Bunlar çok güzel bulmuşsun. Öyle olmuş mu? Gelmiş mi zamanı bunların yavrum?
Anne bunlar galiba güzden çıkanlar.
Hayır, hayır. Yüzden çıkan olsa tüyleri kara, siyah olur oğlum.
Öyle mi? He, sarı sarı.
Vallahi yeşil yeşil bunların güzelliğine bir bak hele. Demek ki zaman kalmamış oğlum. Bayağı gelmiştik. Dışarı kış gidiyor, biz bilmiyorduk. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
Hmm.
Bu da böyle yemeklik annem. Çayırdan toplamışsın. Çayır derken çayır otun içinden, otların içinden.
Bu sene erken olmuş değil mi yemlik?
Erken olmuş bu sene.
Normalde Nisan'ın 15'inde falan anca olur bu kadar.
He, büyümüşler baksana, çok büyümüşler.
Bu sene.
Çok güzel olmuş. Yemeği çok güzel olur bunların.
Şu cüncülükler çok taze bak anne. Şu alttaki var ya.
He, şunlar şunlar değil mi?
Çıtır çıtır o kadar narinler.
Bunlar, he, bunlar yemek olur. Gayrı işte o çiğliği kalmamış. Ekmeği arasında dürüm yapıyorduk ya.
Evet.
Artık yemek yapılır bunlar.
Eskiden getirir miydiniz siz?
Oğlum hiç durur muyduk ki? Toplanırdık kadın, kızlar, gençler toplanır giderdik.
He.
Getirirdik, büyük büyük bohçelere koyardık. Derelerde yıkardık. Eskilerde başkaydı ya.
Bir de şey yaparlarmış anne. Mesela böyle getirirmiş. Sokağın kenarına otururmuşsunuz. Soğum alırlarmış.
Tabii kadınlar
Çocuklar, kadınlar, adamlar.
gelen çocuk, insan çoktu o zaman oğlum. Şimdi köylerde kimse kalmadı ki.
Hmm.
Her evde birkaç tane çocuk olurdu. Yerlerdi, kimse bir şey esirgemezdi. Gelen dürüm yapar yerdi orada. Ekmeği kollardı bohçayla.
Hı hı.
Bunun yanına isteyen yerdi, kurban oldum. Tabii gene de akrabalarımdan genel oğlum ya. İl gelip yiyemez tabii.
Evet.
Kızım mahrebe bunu oturup evlerde ne de yerlerdi annem, soğum alırlardı, dürüm yaparlardı.
Şimdi biz bunu dürüm yapacağız. Şunları belki yemek yapan teke sakal olanlar.
Dürüm, he. Şunları ben yemek yaparım.
Hı.
Yemeği istersen yemeği yapınca da göster.
Olur. Onun yapılışını da göster.
Çok güzel yapılışını da göster.
Yemeği yapınca da ama çok zelleti güzel oluyor. Çok zelletli oluyor.
<laughs> Neyi güzel oluyor?
Ne bileyim bile. Ben diyemem ki.
Bir daha şöyle sayarak koyar mısın anneciğim? Şu oraya koyduklarını geri koyarken şöyle.
Bu acı marul.
Hı, tamam.
Şu. Ha. Şu teke sahalı.
Hı.
Şu şey ağacırtlık.
Ağacıklık.
Bu ağacırtlık. Taş, çok evin ekmeği arasında. Şu da kara koyun cırtlığı.
Hı.
Oğlum bunlar da tarla yemliği. Bu velenleri sürülmüş tarlaların içinde olur. Bu da çok dürüm yapılır. Çok güzel olur.
Tamam.
O da güzel. Bunlar işte burada yemek yaptığımız bu şey teke sakalı dediğimiz.
Teke. Tamam.
He, bu da işte cüncülük. Gene söyledim ya az önce.
Kuş ekmeği.
Kuş ekmeği dediğiniz.
Üçüncü.
Ama çok güzelmiş. Ben bunu temizlemeye başlıyorum şu anda.
İyi. <laughs>
He, yapayım da yemeğini, yemeğini de göster.
İyi. Hadi kolay gelsin sana.
Hadi sağ ol, teşekkür ederim oğlum.
Hadi seni izleyecek olanlara bir el salla o zaman şöyle. Hayırlı Ramazanlar de.
İzleyenlere mi? Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, hayırlı oruçlar.
Hadi.
Allah kurban olduğum Allah'ım kabul eylesin cümlemizin orucunu.